Arkadaşlar hazır verev biye. Bu iki santimlik hazır verev biye bu. Bununla kol ağzı temizlemesini göstereceğim. Mesela kolsuz japone kollu ya da yelek gibi bir şey yapıyoruz. Onu temizlemek için öncelikle bakın biyemizin tam ortasına gelecek şekilde parçamızı yerleştiriyoruz. Biyeyi hiç çekelemiyorsunuz. Tam ortasına gelecek şekilde yerleştirip sadece düz bir dikiş çekiyoruz buraya arkadaşlar. İşte şurası çok minik eğri oldu. Hocam şöyle içinden kaçtı bilmem ne falan. Bu birinci dikişte çok önemli değil arkadaşlar. Neden? Çünkü biz bunun üzerine bir dikiş daha atacağız. O da kapama dikişi olacak. O yüzden ufak tefek kaçmalar olabilir. Çok önemli değil. Burada önemli olan tek şey biyeyi de parçayı da çekelememek. Çünkü tamamen oval bir yer geçiyoruz. Kapama yerinde de ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Normal bu şekilde tutup şu şekilde kapamanız yeterli. Daha sonra parçayı düzüne alıp tersinden bakın sadece biye kadar katlıyorum. Alttaki malzemeyi düzeltiyorum arkadaşlar. Bu çok önemli. Alttaki malzemeyi düzeltmezseniz toplanma yapar ve bitirdiğinizde pot bir görüntü çıkar ortaya. İşte birinci dikiş çok önemli değil dedim ya. İkinci dikişte aksine tam yüzden görüneceği için mümkün mertebe aynı hizada dalgalanma yapmadan düz bir şekilde dikmeniz çok önemlidir burada. Çünkü bu ayna gibi ortada kalacak olan bir dikiş oluyor. Şimdi düzelttiğimde zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi aynı hazırlarda kullanılan şekilde bir temizlik olmuş oldu.